Aşkım gerçekten şu an bizi yani yerden yere vurdu. Sıkıyorsa orada İncil'i Kur'an'ı da yere atsaydım Mormon kitabı gibi.
Abi o zaman demen gerekiyor ama diyemiyorsun işte <laughs> çünkü bundan dolayı.
<laughs> Hani sıkıyor değil mi? Kızlar da diyor ki okey ama biz inanıyoruz. <laughs> yani yani ne yapalım?
Erkekler biraz daha geç yaşlanıyor. <laughs>
Heretic diye bir film var. Görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Hugh Grant'ın oynadığı Heretic filmi ne anlatıyor Gökhan?
İki tane genç kızımızın başına gelenler. <laughs>
İki Mormon genç kızımızın dinlerini yaymak için bir adamın kapısını çalıyor. Ben Mormonların bu kadar yaymak için uğraştıklarını bilmiyordum. Amerika'da falan bayağı şey yapıyorlarmış. İngiltere'de, Amerika'da, Hristiyanlığın olduğu ülkelerde daha çok açıkçası.
Mormon zaten Hristiyanın mezhebi gibi değil mi? Mezhebi tarikat mı?
Yani tarikat mı, Mormonlar mezhep gibi de diyebiliriz ama yani aslında Hrist Katoliklik mezhep gibi ya. Mormonluk mezhep gibi bir şey değil mi? Yani yanlış bilmiyorum galiba. Benim bildiğim genelde TikTok'taki Mormon kadınlar, tradwife'lar falan. Daha detaylı şeylerini bilmiyorum. Ama insanları böyle çekmeye çalışıyorlar. Kendi kitaplarını, kutsal kitaplarını dağıtıyorlar falan etraflarda bilmem nelerde. Böyle sister'lar.
O, o Hristiyanlıktaki kabul edilen dört tane kitap, dört tane mi onlar?
İncil. Hı.
Dört tane İncil'leri var onların.
Hı hı.
Onlardan bir tanesi de Mormonluk gibi bir şey mi?
Yok.
Değil mi?
Değil.
Yeni çıktı.
Alevilik gibi düşün.
Hiç girmememiz gereken konular.
<laughs> Evet, <laughs> pardon.
<laughs> Alevilik çünkü yeni çıktı galiba.
<laughs> Ya galiba öyle.
Alevilik gibi.
Yok, yeni çıktığı için demedim ya. Şey var ya, Sünni, Şafii mezhep bizde de.
Tamam, Alevilik onlardan biri değil.
İşte değil. Mormonluk da öyle. Hristiyanlıkta şey değil, Katolik, Protestan gibi değil ama Mormonluk diye bir şey var şu anda.
Ama mezhep mi?
<laughs> Aşkım gerçekten şu an bizi yani yerden yere vurdun <laughs> şu anda.
Hayır, ben vurmuyorum. Anlamaya çalışıyorum. Bak, tarikatla mezhep aynı şey değil çünkü.
Bilgisizliğimizden. <laughs> Elimizin altında internet var arkadaşlar. Burada beraber öğreniyoruz. Ney? Mormonluk, Mormonluk, mezhep mi?
Tarikat mı? <laughs> Mezhep.
Mezhebi diye çıkıyor zaten direkt.
Hı. Ne zaman çıkmış piyasaya?
Mormonlar günümüzde kendilerinin Hristiyan olduklarını ve İsa Mesih inancının yeni ve en doğru karşılığı olduğu fikriyle tanıtmaktadır.
Ya bir zamanların protestanları gibi mi?
Amaçlarının amaçlarının bozulmuş olan Hristiyanlığı, evet, İsa Mesih'in son günün Azizler Kilisesi altında yaşayan peygamberler aracılığıyla düzeltmek olduğunu ifade etmektedirler.
<laughs>
Hristiyanlık bozuldu, biz onu düzelteceğiz.
Hı. Hı.
Aslında Katolikliğe bir dönüş gibi, yani koyu Katoliklik gibi görünüyor.
Ne? Amerikanların çok sıraya gir diyorlar ya.
Ha, <laughs> siz bir sıraya girin.
<laughs> Tamam.
Mesela en çok sorulan sorular. Mormonlar çok eşli mi? Mormon hayatı nedir? Mormonlar tarikat mı? Mormonlar hala var mı? Gibi şeyler. Bir tarikat, bir gizemli tarikat, yeni bir din, bir kilise, bir halk, bir ulus veya Amerikan alt kültürü aslında farklı zamanlarda ve yerlerde bulunanlar, bulunanların hepsi anlamında gelebileceğini yazmışlar.
Yani mezhep değil de tarikat aslında.
Karışık.
Yani mezhep olması için şey kabul görmüş olması gerekiyor.
Tarikat. Ama çok fazla kişi tarafından kabul görüyor.
Kabul görmüş mü?
Ve herkes konuşuyor, mormonluk diye bir şey var diyor yani.
<laughs>
Bunlar Mormon diyoruz mesela yani artık. Öyle işte iki tane kızın dinlerini yaymak için bir tane dinsizin dibi olan bir adama. <laughs> Bu dinsiz adam bunlara şey diyor, ben sizin dininizi öğrenmek istiyorum falan diye bunlara yem atıyor. Bunları da yani gerçekten Mormon...
Ya benim anladığım o adam özellikle bunları seçip kurban olarak kullanıyor. Çünkü şey daha önceden de gelmiş olanlar var evine.
Evet işte. O kızlar onlar mı? Diğer.
Öyle anladım ben.
Hmm. Çünkü siz bana izin verdiniz muhabbeti.
Hmm.
Speak No Evil'da da öyleydi. İşte böyle bir şey giriyor ve aralarındaki muhabbeti izliyoruz. Bir gerginlik var zaten. Kızlar korkuyor bir yandan. Bir yandan da adamımız diyor ki bak diyor işte dinler şöyleydi böyleydi. İşte bak Monopoly eskiden aslında landlordlar şöyle bir oyundu. Sonra aldılar Monopoly yaptılar. Aslında işte Yahudilik şöyleydi, aldılar Hristiyanlık yaptılar. Aldılar işte İslamiyet yaptılar falan diye. Klasik herhangi birinin okuyacağı, okumuş olduğu, merak et herhangi birinin bildiği şeyleri öncelikle kızlara bir aktarıyor. Kızlar da diyor ki okey ama biz inanıyoruz <laughs> yani, yani ne yapalım. Bu aralarındaki tartışmayı ve adamın ısrarlı bir şekilde adamdaki iticilik şu, aslında kızların seni mezhebine yani dinine ne deniyordu onun? Dini ne denir?
Tebliğ etme.
Ha, dini tebliğ etme şekillerini ve dini tebliğ etmelerini eleştirirken kendisi de aslında karşı tarafın tebliğini çok uç noktada yapıyor. Ya biraz okullanın ya, biraz okuyun ya <laughs> diye böyle ya bırak hani anladın mı? Sal ya abicim. Hani sana ne zararı var bunun bir yandan? Ne yaptın ya? Evet. <laughs> O açıdan gerginliği güzel filmin ama daha güçlü bir yerlere bağlanabilirmiş bence. Böyle bir skeç tadında bitiyor. O yüzden hani okey.
Ben sahnelerdeki gerilimi çok beğendim. Özellikle şey ilk ölüm gerçekleşene kadar ki <laughs> spoiler.
<laughs>
İlk ölüm gerçekleşene kadar ki gerginlik çok iyiydi. Yani şey kızlar sürekli böyle bir ne bok yiyoruz havasında, yani gidelim mi kalalım mı?
Ve şey çok iyiydi değil mi? Kızları sürekli gitmekte özgürsünüz ama şu kapıdan diyor ve onları daha da içeri, daha da içeri sokuyor falan.
<laughs> Hugh Grant'ın oyunculuğu çok iyi. Açıkçası şey yani bayağı bir tutuyor insanı filmde.
Yeniden doğmuş diyebilir miyiz?
<laughs> Aynen diyebiliriz.
<laughs> Yok ya şeyde Gentleman's'ta mı ne oynamıştı?
Çünkü daha önce şeyde de doğmuştu gerçi o. <laughs> Ya adam iyi oyuncu zaten de yani bir yerden sonra artık romantik film teklifleri gelmeyince mecbur bu tür mecralara kaymak durumunda kaldı.
Gentleman's'ta mı oynuyordu? Güzeldi.
Kendini burada göstermeye başladı kendisi. Wizard rolü alamadığı için. <laughs> Inner joke oldu. Neyse.
Şeye gönderme yapıyor. Kadınların yaşlandıktan sonra kadın oyuncuların genelde cadı rollerine uygun görünmeleriyle ilgili bir şaka yapıyor Gökhan Bey. Ama kendisini bunun konuda tartışmayacağım şu an. <laughs>
Yani romantik film çeken en yaşlı oyuncu bu lafı söyleyen Meryl Streep olabilir bu arada. Kendisine kaç yaşında gitmiştir o rol? Clint Eastwood seksen yaşlarında falan herhalde. Madison County.
Orada genç ya Merlin.
Yok be.
Yani genç dedim kırk falan.
İşte o yaşlarda.
Hı.
kırklı yaşlarda romantik filmde mi oynadı?
Bizim yaşımız kaç diye sormayın arkadaşlar.
Ben üç sene sonra gelsem, oyuncu olsam romantik film <laughs> oynamam. Erkekler biraz daha geç yaşlanıyor.
<laughs>
<laughs>
İyice üstüme üstüme geliyor.
Evet, bu filme dönecek olursak.
<laughs>
<laughs> Onun dışında yani kızlara sürekli seçebilirsin seçebilirsiniz diye aslında çok da bir seçeneklerinin olmaması şeysini iyi vermişler. Ben hiçbir zaman şey düşünmedim bu arada.
Evet.
Senin aksine adamın bir şeyleri tebliğ et, yani kendi tarafını tebliğ ettiğini değil de her zaman psikopatın teki olduğunu düşündüm.
Ha.
Çünkü şey yani
<laughs> Çünkü zaten psikopat hareketi o yani aslında.
<clears throat> yani sürekli şey yani hep bir gergin tutuyor çocuklar için ortamı.
Evet, böyle müzik açmalar, şey yapmalar falan değil mi böyle bir bekletmesi, karımı çağıracağım şimdi diye.
Ee, bekle yani kadını e- eşinizi görmek isteriz diyor. Eş bir türlü gelmiyor falan. Eş gelmediği halde daha içeri götürüyor şeyleri.
Ha.
Yani atıyorum kek ikram etmeyi, keki orada da ikram edebilir bilmem ne falan filan.
Evet yani keki getirebilirsin odaya.
İşleyiş açısından yani mizansenlerin akışı açısından adamın şeysini hiç bir şeyleri tebliğ etmek değil de hani hakikaten psikopat olarak gördüm hiç yani.
Ha, sen başından beri bu adam deli diyorsun.
Ha.
Ya evet biraz öyle görünüyor zaten de. Ee, ben şey bir anlatmaya girişti ya, Monopoly'den girdi. Kutsal kitapları koydu falan. Hani orada anlatmaya giriştiğinde abi dedim ya tamam mansplaining yapıyor şu an kızlara yani. <laughs> Hani, hani
Ya ama yani o, o tür bilgiler şey tamam sen araştırmışsın, öğrenmişsin atıyorum şeyi. İşte bu Monopoly'den önce bu vardı diyorsun bana ama onu benim de araştırmam gerekiyor ki.
dur.
Yani o anda beni ikna edebilmenin bir mantığı yok çünkü senin söylediğine inanan bir insan olmuş olacağım ben o zaman. Kendim araştırmam, kendim öğrenmem gerekiyor o tür şeyleri.
İşte o yüzden diyorum tebliğ etmeye çalışıyor gibi bir şey. Doğruyu ben söylüyorum bak hani ben her şeyi araştırdım, baktım, gördüm, bildim. Bir nevi o peygamberliği yapıyor yani kızlara, anladın mı?
E tamam o
Aslında din değiştirmelerini istiyor gibi bir şey <laughs> aslında yani.
sonuçsuz bir yaklaşım ama işte o. Yani o yüzden adama ikna olamadım bir türlü.
İşte bence de zaten ikna olunacak bir şey yazılmamış orada zaten de.
Ya söyledikleri şey ama hani mantıksız şeyler söylemiyor ki.
Tabii evet ama sıkıyorsa orada İncil'i Kur'an'ı da yere atsaydım Mormon kitabı gibi.
Eğer böyle böyleyse haklısın abi o zaman demen gerekiyor ama diyemiyorsun işte <laughs> çünkü bundan dolayı.
<laughs> Hani sıkıyor değil mi?
<laughs> Ama film güzel, akıcı film. İzleniyor. Bunun da sinyalini vermiş olayım.
Ha, keyifli izlerken sürekli seni şeyde tutuyor.
Hmm.
Dikkatte tutuyor yani. Uyutmuyor.
Evden seninle çıkasın gelmiyor. <laughs> Ne diyecek acaba başka falan diye izliyorsun.
<laughs> Bir de şey var, oraya da direkt aklıma geldi. Dini herhangi bir konuda dindar biriyle bir şeyler konuşmaya başladığınız anda tartışma vesaire gibi sizin bir şeye inanmıyor oluşunuz onlar için şey değil. Ne denir ona? Ya benim karşılaştıklarım da böyle oldu. Kabul edilebilir bir şey değil. Şöyle tepki veriyorlar. Seninki aslında en güzeli. Sorgulayarak iman. <laughs> Anlatabildim mi? Yani eninde sonunda bana geleceksin diyor. Yani senin kaçarın yok. İstediğin kadar sorgula. Hatta daha bile iyi. Sorgulayarak iman et ve geleceksin diyor. Her türlü bendesin diyor yani. Bir yandan haklı. Çünkü şöyle.
O şey olarak görüyor ya. Bruce Lee'nin vardı ya. Boş bardak. Hani su dökersen suyu şeklini alır bilmem ne falan. Senin boş bardak falan gibi.
Ha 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 evet evet evet.
Su dökebilirim buna. Halbuki yok aslında. <laughs> Bu
<laughs> Aslında bardak yok. Kaşık aslında yok gibi. Bir yandan da şöyle bir şey var. Bu tartışmalarda bir de koyu karşı tarafı, dindar olanı e, aydınlatacağını düşünen bir dinsiz de oluyor genelde. O da abi nasıl ya? <laughs> What the fuck ya falan oluyor böyle. Aynı bu adam gibi <laughs> o koyu şeyde. Kimse kimseyi salmıyor. <laughs> Özellikle e, alkolün devreye girdiği masalarda bu muhabbetler izlemek eğlenceli oluyor bir yere kadar. Sonra kafa kaldırmıyor ama. Yani böyle bir masada çok muhabbeti edilebilecek bir geyik filmi olabilir gerçekten. Öyle yani eğlenceli bir filmdi.
Hmm.
beş üzerinden iki, iki buçuk falan.
Niye?
on üzerinden beş, altı, altı.
üç. altı mı?
Ha.
Gladiator'dan kötü mü yani?
Gladiator'a kaç verdik?
Bence yedi falan var ya bu.
Altı buçuk hadi seni kıracağım.
yedi yedi üstü hani.
Altı buçuk.
Ama yedi buçuk değil.
Altı buçuk. <laughs>
Güzel film ya, izleyin, ben beğendim.
İzleyin izleyin tatlış.
Tartışması ve gerilimi güzel.
Nesi tatlış? <laughs> Tatlış ne? Gerilim. Geriliş. <laughs> Yorulduk arkadaşlar. Kendinize cici bakıyorsunuz yine. Benden size öpücükler.
Yani sadece Hugh Grant'ın romantik komedi filmleri dışında da iyi oyuncu olduğunu göstermek için bile güzel bir film. <laughs> Onun için bile izlenir.